Şeyini anlatayım mı?
Bir saniye abi. Bir saniye.
Ha, o evet. Maalesef hareketli.
Ama maşallah şey. Alo.
Ejder, Ejder, Aslan.
Fikret abimizin köpeğinin konuştuğuna bizzat şahit oldum ve hayretler içerisindeyim.
İsmim Fikret Demirci. Olur ilçesinde, Erzurum'un Olur ilçesinde petrol işletmekteyim. Bir köpeğimiz var. Bu köpekle boş zamanlarımda dağlarda, ormanlarda gezip spor yapıyorum. Yalnız bu köpeğin bazı böyle garip sesler çıkardığını izliyordum. Bir şeyler söyleyecekmiş gibi yapıyordu. Ben diyordum ki bu bir gün konuşur. Arkadaşlarıma falan söylüyordum. Hep beraber gülüyorduk. Ve nitekim benim dediğim oldu. Bir gün torunumla beraber dağda gezerken köpekle beraber torun dedi ki dede bunun adını Ejder koyalım dedi. Ben de olmaz oğlum dedim. Köpeğin ismini değiştirirsen ismini yadırgar dedim. Öylece bıraktık. Yani çocukla fazla geldi, köpeği yerine bağladık. Sonra bir ara köpeğin yanına geldim. Köpeğe eski ismini verdim. Eski adı Azman'dı. İri olduğu için köpek bayağı bir iri köpek olduğu için Azman koymuştum. Azman ne yapıyorsun falan dediğim zaman köpek böyle sinirlenir gibi oldu. Sesler çıkarmaya başladı. Ben de o ara telefonumu çıkardım, bir video çekeyim. Video çekerken e, köpek bir ara konuşur gibi oldu. Ben şok oldum tabii. E, telefonu kapattım. Geldim iş yerine. Ne konuştu diye bunu incelerken baktım ki diyor ki benim adım Ejder diyor, kafasını sallıyor. İşte bu köpeğin ben incelenmesini istiyorum. Yani bugüne kadar görülmüş bir şey değil. Bir köpeğin cümle kurduğu daha dünyada ilk defa böyle bir şey oluyor. Hani köpek, kedi bazen anne diyebilir, bazen kargalar Allah diyor. Bunu gördük.
Abi.
Ben bugüne kadar böyle bir şeye hiç şahit olmadım. İşte takdir kamuoyunun, insanların. İnsanlar bunu görsün. Ben isterim dünyadaki bütün insanlar bunu görsün. Yani bir köpeğin konuştuğunu, cümle kurarak konuştuğunu. Bir de özellikle torunumun, bu Hamza'nın bana dede bunun adını Ejder koyalım deyip de ben de kabul etmedikten sonra bu köpeğin bir de üstelik ben video çekerken bana bakarak kafasını sallayıp konuşmasını hiçbir türlü yorumunu yapamadım yani artık takdir kamuoyunun, insanların.
Mücahit Keleş. Ee, böyle bir rüya gördüm ben. Rüyamda e, Fikret abimin köpeğinin konuştuğunu ama konuşurken de e, duymayarak herkesi susturmaya çalıştığını, aman durun bir köpek bir şey söyledi, bunu anlamaya çalışmamız gerektiğini e, tarzında böyle e, karman çorman bir rüyaydı. E, konuştuğuna dair herhangi bir bilgim e, ya da paylaşımları olmamıştı zaten. Ben e, gördüğümde, bu rüyayı gördüğümde çok sevdiğim bir köpeğimi kaybetmiştim. E, bundan dolayı çok fazla etkilenmiştim zaten ben olaylardan. Fikret amcamın da böyle köpeklerin olduğunu bildiğim için e, az çok da ilgileniyordum zaten ben bu işlerle. Köpeğin rüyama girmesi ve bu şekilde böyle bir şeylerin olması, sonradan ben bu olayı duymam benim gerçekten tuhafıma gitti. Gerçekten de böyle e, güzel olduğuna da inandığım bir şey. E, bu tarz şeylerde Rabbimin bir hikmeti olabiliyor. E, bu şekilde konuşmuş olması, bunun bana ayan olması, e, bu çok güzel bir şey.